Sevgili seyirciler, son yılların en ciddi hastalığı olarak bilinen AIDS'in yerini bugünlerde bir başka hastalık aldı. Benzer yollarla bulaşan ve çok daha yaygın olduğu söylenen Hepatit B virüsünden korunmak isteyenler hastanelere akın etti. Hepatit B testi ve aşısı yaptırmak için gelen insan sayısı da muazzam arttı. Eczanelerde aşılar tükendi. Bilen bilmeyen herkes Hepatit B virüsünü konuşmaya başladı. Türkiye belki de hiçbir döneminde sağlık konusunda bu derece duyarlı olmadı. Biz de toplumdaki Hepatit B paniğinin yerinde olup olmadığını, bu hastalığın tehlike boyutlarının konunun uzmanlarına sorduk ve size Türkiye'de Hepatit B gerçeğini ortaya çıkarttık.
Hepatit demek karaciğer iltihabı demek. Hepatit B, AIDS virüsünden 100 kat daha bulaşıcı. Önlem alınmazsa ve zamanında tedavi edilmezse sonu siroza ve karaciğer kanserine kadar varabiliyor. Literatürde HBV virüsü olarak anılıyor. Aynı zamanda sigaradan sonra en önemli ikinci kanserojen madde olarak da biliniyor. Hepatit B virüsü aslında yıllardır var. Ancak Türkiye'de son aylarda iki nedenle konuşuluyor. İlki Ekim ayında yitirdiğimiz gazeteci Nurcan Çakıroğlu'nun hepatit B virüsünden kaynaklanan karaciğer yetmezliğinden ölmesi oldu.
İlye ceza sahasında Stingaccio. Kaleciye pas mı?
İkincisi ise Galatasaraylı futbolcu İli'nin transferinde hepatit B'nin de bir neden olarak gösterilmesiyle devam etti. Oysa bugün dünyada 350 milyon hepatit B virüsü taşıyıcısı var. Üstelik bu sayıya her yıl 50 milyon kişi daha ekleniyor. Türkiye'deki duruma baktığınızda hepatit B'nin yayılma hızı dünyadakinden farklı gözükmüyor.
Hepatit B virüsü Türkiye'de yok mu? Var. Hepatit B virüsü çok mu yaygın Türkiye'de? Evet, çok yaygın. Size bugün 4,5-5 milyon taşıyıcıdan toplumun üçte birinin, büyük bir rakamdır, 20 milyondan fazla insanın hepatit B virüsüyle temas ettiğini biliyoruz biz. Yani yapılan testler sonucunda yaşamının şu ya da bu döneminde hepatit B virüsüyle temas etmiş kişiler var toplumumuzda. Bu hastalığın yaygınlığı küçümsenmeyecek boyutlarda. Bu bir gerçek, bilimsel bir gerçek.
Yani her üç kişiden biri bu hastalığa yakalanma tehlikesini yakından yaşıyor. Hepatit B'nin bulaşma yolları ise AIDS'ten farksız. En çok vücut sıvılarıyla, yani kan alımıyla ve cinsel ilişkiyle bulaşıyor. Ancak bulaşma yolları bununla da sınırlı kalmıyor.
Hepatit B'ye pek çok yoldan maruz kalabiliriz. Örneğin bir kuaförün manikür pedikür malzemesinden, makasından, bir berberin tıraş bıçağından, usturasından veya herhangi bir koşulda çok kurallarına uygun yapılmamış sağlık müdahalelerinden, ki bundan her zaman mesela acil olaylarda kaçınmak mümkün olmayabilir. Her zaman bu virüse maruz kalma olasılığı var ve Türkiye'de de çok yaygın.
Virüse yakalanma riskiyle en çok karşı karşıya olanlarsa sağlık personeli, eşcinseller, hayat kadınları, damar içi uyuşturucu kullananlar, kan ve kan ürünlerini almak zorunda olan hastalar. En az onlar kadar hepatit B virüsüne yakalanmış insanların yakınları da aynı riski paylaşıyorlar. Hepatit B virüsünün belirtileri ise halsizlik, iştahsızlık, mide bulantısı, karnın sağ tarafında ağrı, derinin ve göz akının sararması ya da idrarın koyulaşması olarak sıralanıyor. Virüs etkisini hemen göstermiyor. Tedavisi ise çok uzun sürüyor ve üstelik milyarlarca liraya mal oluyor. Yavaş yavaş ilerleyen hastalık eğer kronikleşirse 15-20 yıl içinde siroz veya karaciğer kanseri olarak ortaya çıkıyor. Bu aşamaya gelen bir hastanın tek kurtuluşuysa karaciğer nakli. Bugün karaciğer naklinin maliyeti şayet organ bulunabilirse 13 milyar liraya kadar ulaşabiliyor. Ancak çoğu zaman gazeteci Nurcan Çakıroğlu'nda olduğu gibi ya zamanında karaciğer bulunamıyor ya da sorumsuz bürokratlar yüzünden zamanında bulunan karaciğerler yerine ulaştırılamıyor. Raşit Mat 25 yıl önce hepatit B virüsüne yakalanmış, karaciğer nakli bekleyen binlerce hastadan yalnızca biri ve durumu gerçekten herkes için ibret verici.
Son 2 sene önce şikayetlerim halsizlik başladı. Bacaklarımda şişme falan oldu. Karnım büyümeye başladı. Vücudumu taşımamaya başladım. Kilo kaybım çok oldu. 95 kilo geliyordum. Yani 2 ay zarfında 75 kiloya indim. Ve şu anda yani hastalık beni yıkmaya çalışıyor. Ve yıkmış vaziyette şu anda.
Hepatit B'den korunmanın tek yolu Türkiye'de üretilmeyen ve ithal edilen aşı olarak gözüküyor. Aşı 3 veya 4 sefer yapılıyor. Bu aşı yapıldıktan sonra virüsten korunma oranı %95'e kadar ulaşıyor. Aşının tanesi ise şu anda 3,5 milyon liradan başlayıp 4 milyon liraya kadar gidebiliyor. Yani bir kişinin aşı yaptırarak korunması en az 10 milyon liraya mal oluyor. Tüm bu yüksek rakamlara rağmen aşıların satışı şimdiden 3 kat artmış. Şu günlerde ise hiçbir yerde hepatit B aşısı bulunamıyor.
Tabii ki tüm üreticilerin planları, üretim planları daha önceki tüketime bağlı olarak yapıldığından böyle ani artışlarda Belli bir zaman diliminde. Bunun tabii çok uzun sürmemesini dileriz.
Bugün en çok hepatit B virüsü konuşulsa da hepatit çatısı altında bulunan başka hastalıklar da var. Hepatit A özellikle çocukların geçirdiği tehlikesiz olan bir hastalık. Hepatit C'nin bulaşma oranı ise daha az. Ancak bir bulaştı mı kronikleşiyor ve tedavisi çok daha zor yapılıyor. Hepatit D'nin henüz aşısı da yok. Ancak hepatit B aşısı bu hastalıktan korunmak için de yeterli oluyor. Yine de hayati tehlike taşıyor. Hepatit E'nin de bulaşması çok kolay. Özellikle gebelikte çok tehlikeli gözüküyor. Üstelik onun da aşısı yok. Hepatit G ise 96'da ortaya çıkartılan, 97'de çokça konuşulan bir hastalık. Ne aşısı ne de tedavisi var. Hala tanımlanamıyor, yalnızca öldürüyor. Hepatit virüsü şimdilik alfabenin sadece 6 harfini kullanıyor. Gerçi pek çok kimse umursamıyor ancak yalnızca hepatit B bile pek çok ölüme yol açabiliyor. Özen gösterip tedbirler alındığındaysa panik ve korkuya kapılmaya gerek kalmıyor. Korunmak için ilk adım şayet bulunabilirse hepatit B aşısı olmaktan geçiyor.